Kayıtlı mıyız? Tamam. Tamam Ese. Tamam. Tamam. Şimdi. Bulutlar sarmıştı. Dur. Kapatsana televizyonu. Kapat televizyonu hadi. Hadi. Çabuk çabuk kapat. Bulutlar, ses çıkartma tamam mı? Bulutlar sarmıştı her yeri. Kapkara bir geceydi. Yağmur bardaktan buşlasına sağanak gibi yağıyordu. Yedi gevenin gemilerinden yükselen top tüfek sesleri her yeri inletiyordu. Mustafa Kemal askerlere aslanlar gibi dövüşüyordu ve ka- ve Çanakkale kahramanca düşmana selam veriyordu. Kükrüyordu kepeden Mustafa Kemal, vatanıma ayak basacak düşman, yaşamanın ne gereği var? En son neferinceye kadar dövüşeceklersiniz aslanlar, görecek bütün dünya ne aslanlar doğurmuş, Emineler, Haticeler, Ayşeler ve Fatmalar.
Başka bir şey yok.
Ne yapayım kız ki? Şey, Türk, Türkçe demek vatan demek, şey, Türkçe demek şiir demek, şiir demek vatan demek, bu fırsatı kaçırmamak gerek. bin dokuz yüz yirmi birde de İstiklal Marşı on sekiz on, on sekiz Mart kuruldu. Biliyor muydunuz? Bilmiyordu. Biliyordunuz tabii ki de.
Çanakkale'yi söyleyeyim mi?
Çanakkale içinde.
Dur, dur ben söyleyeyim. Sen söyleme. Ben daha iyi söylüyorum.
Konuşma. Söyle bakalım.
Çanakkale içinde aynalı çarşı.
<laughs> Allah'ım ya, git lan şuradan. Git lan şuradan. Dur, konuşma. Çanakkale içinde bir aynalı çarşı. Ana baba gidiyorum düşmana karşı. O gençliğim eyvah. Çanakkale.